Günaydın Aleyna.
Günaydın.
Nasılsın Aleyna?
Böyleyim. Bir dakika. Nerede?
<laughs> Kanal. <laughs> Arkadaşlar, Instagram'da kanal açma özelliği geldi bana bugün. <laughs> O sırada Aleyna uyuyorken.
Geldiği gibi.
<laughs> Senin de hayırladım. <laughs> Gerçekten öyle. Kapıyı açık bırakmış. Aynen öyle. Çok güzel görünüyor. Bak şunlar da var. Daha büyük puzzle'lar da var.
Yani inanılmaz ya. Neymiş bu?
Bir de şey.
Give me life, give me love.
Ya görünüyor. Çantayı buldum şu an. Çok güzel görünüyor. Nereye gidiyoruz?
Önce bir yemek yiyeceğiz artık, bir kahvaltı seansı.
Evet.
Oradan da dağ taş tepe bir tırmana çıkalım diyoruz. Tırmana tırmana.
Gayet makul. Aynen öyle. Önce bir gir. Bir içeriye bakalım.
10 minutes later.
Aynen.
Hardal sarısı.
Hardal sarısı şu an en sevdiğim. Marsilya ile ilgili en sevdiğin şey ne oldu? Şu bir günlük, tam bir gün olacak işte.
Yolda şarap içmemiz şişeden. <laughs>
<laughs> Doğru. <laughs> Limanda. <laughs>
Evet.
En sevmediğin şey ne oldu?
<laughs> Pazar yeri. O şeyler yani niga demek istemiyorum ama tam böyle gang bir tayfaları vardı ve her yerde.
Evet ya, ilk geldiğimiz yer.
Ve amcalar falan bizi gelip uyardılar. Çantalarınızı çekin burada, dikkat edin falan diye.
Aynen.
Orası gerçekten çok korkunçtu ve biz direkt iner inmez oradan geçtik.
Aynen. O yüzden kötüydü.
Çok korktum ben ya böyle diye.
Teşekkür ederiz sorularımızı cevapladığınız için.
Rica ederim efendim.
Bu kadardır sorumuz şu anlık. Size afiyet olsun diyoruz. Yemeğiniz nasıldı?
Ay yemeğim güzeldi. Yani ton balıklıydı. Biraz içine hamsi bir şeyler koymuşlar. Burada hamsi var. <laughs> Marsimsi.
Hamsi, belki benzeyen çok balık var ya hamsiye bence.
Neyse. Olabilir. O biraz kokuyordu sadece. O yüzden o kadar. Ama onun dışında güzeldi.
O kadar. Teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Rica ederim.
<laughs> Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Herkese merhabalar. Aleyna Hanım, nereye gidiyoruz?
Adını asla telaffuz edemeyeceğim ama yemek yemeye ve güzel bir şarap içmeye Girls Dinner'a gidiyoruz.
Aynen öyle, şık giyindik bugün.
Şıkıdım şıkıdım.
Şıkıdım şıkıdım.
Zaten Fransa'ya göre her şey şık oluyor çok garip bir şekilde.
Aynen.
Bilmiyorum, o asıl giyinenler Paris'teydi galiba. Burada çok salaş herkes.
Galiba. Bence de. Ama burada çok Fransız Fransız yok yani. Hani o akıllarda uyanan. Bence biraz da ondan.
Evet.
Umarım alır. Aynen, şurada yer olsa çok güzel olur. Ne içelim?
Bunlar glasslar mı?
Aynen. Blanc'lar var bak orada. Roses.
Orange. Aa, orange şey mi? Amber'e benziyor.
Çok güzel görünüyor. <laughs>
And which one is this one? This one is Acrobat.
Okay.
Okay.
Cheers aşko. Aleyna Hanım, beğendiniz mi?
Beğendim bu arada. İçinde ceviz var. Gayet iyiydi.
Bence de öyle. Bu ceviz haricinde bir şey daha var sert bence.
Onu anlamadım.
Böyle kıtır biraz böyle.
<laughs>
Ben de anlamadım. Bir bakarız menüye. Arkadaşlar, biz hala Aleyna ile aynı yerdeyiz. Çünkü çok muhabbet ettik. Yani buraya kaçta gelmiştik?
Evet.
6.30 gibi, 6, 6, 6.30 gibi geldik.
6,5 yani.
Şu an saatlerimiz 9.30. 3 saattir buradayız. Hala Aleyna tıkınıyor.
Ama güzel.
Ondan sonra bayağı hoşumuza gitti bizim burası, değil mi Aleyna?
Cidden çok keyifli.
Çok mahalleli hissettiriyor yani.
Evet.
Vibe'ı da çok iyi. Bence gayet güzel oldu. Derin bir masaydı.
Biz de deriniz.
<laughs> Biz de deriniz. <laughs> Ve şimdi happy hour için birazcık eski limanın o taraflara gideceğiz, bakacağız. Bakalım. Arkadaşlar, biliyorsunuz sıcak su torbam olmadan asla havluya sardım. Ondan sonra üstüme 2-3 kat giydim. Belimi sardım. <laughs> Bir de sıcak su torbası. Kısa süreli bir keyif için. Bütün yollar mübah dedik.
Ve iş bir yollar içinde her şeyimizi aldık. Ya gerçekten türbüşon bile var yanımızda. Arkadaşlar biz atkı almanın yolunu görevli sayesinde keşfettik. O yüzden şu an atkı almak için.
14 euroya alıyorum. Normalde 20 euroydu aslında.
Aynen.
Keşke yemek yemeden önce almasaydım.
Bence de aynı parayı verdik zaten.
Evet.
Neyse dursun evde yeriz illa. Acıkırız herhalde gece ya da başka bir zaman. Ne bileyim hamburgerini yeriz ya da patatesler kalır yarın yeriz.